Esmer bir akşam vakti, senle yeniden doğdum. Benden çaldıkları umut dedikleri, kaybettiğim kaderi buldum. Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen ellerimden tut. Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen ellerimden tut.